Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Ben Umut. Bugün bot lane'de Ezreal Lux ikilisini oynuyoruz. Tek başıma girdim. Grandmaster kırk beş damga falanız şu an. O elolardayız. Yüksek elolardayız. Sunucuda ilk yüz otuzda falan olmam lazım. Bu elolarda olmamıza rağmen sürekli bir kavga dönüyor oyunlarda. Bizim jungle mid yine kavgalı girdi oyuna. Bizim Lux onların kavga ettiğini görüp büyük ihtimalle bilmediği bir hero'yu aldı. Derken burada ufak bir takas. Burada bana dalmadıkları için avantaj çıkabiliriz. Flash atacağım. Çok iyi. Bunu da keser miyiz? Lux aldığında çok iyi, ölmedik burada. Bitkinliğim de kullanacak yer olmadı. Belki Tristana'yı başlatabilirdim. Buraya direkt pushlayıp çıkacağım. Bizimkiler hala kavga etme derdinde midle jungle. Talon red'e basmış. Şu an oraya gidemem. Gözyaşını alacağım ilk. Bunlar daha deminki oyun da geldi. Bu Vlad'la Wukong daha deminki oyun da vardı takımı derken ne oluyordu? Şu geliyorum oraya. Bu Talon'u keseriz. Aim dönecek. Çok iyi. Buradan bir kill çıkardık. Bayağı iyi oldu bizim için. Ama Lux yanlış yerden girmeye çalıştı lane. Oraya bitkinlik attım da. O öldü. Red'e ölür o büyük ihtimalle. Ben bunu da keser miyim? Öldü aynen Tristan. Çok iyi. Ben bunu da keserim bu arada. Flash'ı varmış ya. Adamın W'si döndü diye devam etmedim. Hızlıca buraya pushlayıp reset alacağım. Biri görüşü açtı orada. Nami'dir umarım. Yone geldi arkadan. Buradan kule ölmeyi deneyeceğim veya Nami'ye. İnşallah Tristan yetişmez. Çok iyi. Asist, asist bile vermedim kimseye. Burası çok iyi oldu. Ya orada yanlışlıkla bir tane goleme oto atak attım. O oto atak atmasaydım belki Nami'yi keserdim. Görüş gitti orada. Daha deminki oyun işte dediğim gibi Vlad'la Wukong geldi. Ben on üçe iki falan Varus oynuyordum. Bunlar yüzünden kaybettik oyunu. Baron'u falan sattılar. Çok iyi. Bizim Lux öldü sanırım ama iyi oldu bence burası ya. Benim kill almam daha iyi yani Nami'nin almasındansa. İşte onun için kavga ediyordu bizim Wukong'la Vlad. Hatta trolleyecekler de falan ama neyse ki main hero'larını aldılar. Onun için trollemezler diye düşündüm. Ama anca sövüşüyorlar. Ya beni çok ilgilendirmiyor. Ben oyunuma bakarım. Chat yapmam.
Üstüme atlayabilir şu an Tristana da. Yani şu an üstüme atlasa bile kesebileceğini sanmıyorum. Bitkinliğim de geldi. Ultimiz çarpsaydı iyi diye ultim buna çarpar diye düşündüm en azından bir Nami'ye. Çok güzel Q tutturdu da. E'mi şu an agresif kullanamıyorum. Hem jungle'ı da görmüyorum. Hani gördüm Talon'u arkada. Burada şu an Talon'a da gidebilirim. Bir de Talon'u kovalamak saçma. Çok güzel Q. Hasarım çok az kaldı ona. Öldük mü ya? Orada büyük hata yaptık. E'mizi agresif kullandık. Onun cezasını çektik. Tristana geldi kesti. Bu Talon ne yapıyor burada? Adamlar kuleye çok fazla vurdu ya. Hata yapmamak lazım bu Tristana'ya karşı. Bu arada karşıdaki Tristana da daha deminki maç karşımdaydı. Adam fena değil. İmparator falan görmüş bir adam yine. Dediğim gibi yüksek bir elodayız. Çok güzel. Orada reset aldığını biliyordum. Bozdum. İnşallah Tristana'yı bozmuşumdur. Eğer Tristana'yı bozduysam burada iki üç tane barikat açabilirim. Talon'u da redinde gördüm. Burada biraz rahatım şu an. Tristana geldi ama bana yetmez hasarı. Lux ultisini kötü kullandı. Bu Ezreal Lux ikilisi aslında çok saçma bir seviye oluyor. Seviye beşten sonra. Direkt Lux'ın Q yediği kişi ölüyor. Yani adam Leon olsa bile resmen ölüyor. Çok fazla hasar çıkartabiliyoruz. İkimiz de full combo. Yani şu an yanlışlıkla bir Q tutturursa direkt ölü adamlar. İkimizin de ultisi varken. Ya bu kuleyi verdik. Bunu yapabileceğim bir şey yok. Tristana'ya karşı yanlış reset veya yanlış bir ölüm böyle oluyor maalesef. Çok dikkatli oynamam lazımdı karşısında da hata yaptık. Olur böyle. Orada bekliyor olabilirler. Farkındaydım. Ama buradan çıktık gibi. Devam etme derken çok güzel bubble attı Tristana'ya. Bitkinliğim var ama öldüm o Tris. Ignite bırakmış bize ya. Burası çok kötü oldu ya. Nasıl öldük burada? Cidden kötü oldu bizim için. Ejder'i de verdik şimdi. Gitti Vlad da öldü. Wukong da öldü üstüne orada. Bu oyun çok zor duruyor ama ufak da bir şansımız var. Ben neyse ki çok geri düşmedim. Top lane'imiz en azından çok fazla ölmemiş. Mid ile jungle Allah'a emanet. Şu an bu durumda yapabileceğimiz tek şey sakin bir şekilde farmlamak. Farm alabildiğim her yerden farm almayı deneyeceğim. Ama gidip de buraya kafa atmıyorum. Yavaş yavaş.
Şu an haritada kimse gözükmediği için korkuyorum. Özellikle Talon. Bu kuleyi açarsam çok iyi. Ya bu kuleyi açıp ölmem okey şu an. Talon geldi de bunun hasarı bize yeter mi bilmiyorum. Kötü oynadı adam aslında. Atlayacağı yere doğru bir ulti atacağım. Atladı mı? Yok be. Ah. O kill almam benim için çok tatlı olurdu. Neyse ki Wukong kesti. Bize de iki yüz gold geldi. Hiç fena değil. Dediğim gibi bu kuleyi şu an açmam çok önemli. Bu kuleyi, top kuleyi. Bu oyun hala salmamamız lazım ya. Kazanılabilir bu oyun. Yone bana geliyor. Gördüm de Wukong arkamda. İnşallah Wukong resetini bozar. Hah, korktum bir an. Bunu kestik burada. Ölür o. Çok iyi. Flash'a gerek var mıydı bilmiyorum ama güzel. İkinci temimiz de bitti. Şu an hiç fena durumda değilim bu arada. Yani şu an savaşlara her türlü varım ama takım iyi değil. Onun için savaş aramayacağım. Adamlar bizim Blue'umuzu alıyor büyük ihtimalle. Geliyorum oraya, ulti deneyebilirim. Aldı bile adam ya. Ama buraya oynayabiliriz sanki ya. Kayları güçsüz şu an, geliyorum oraya. Kayle ultisini kullandı Nami'ye. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi Q be. Onu da kesin. Burası çok iyi oldu işte. Buradan kuleyi açalım. Bana gelebilecek birisi yok. Talon var gerçi. Şunu şu zımbırtıyı alalım. Talon duvardan atlayıp gelecek ama bitkinliğim var. Lux beni bırakmasın. Tamam, çok iyi. Geldi. Bitkinliğim var. Çok iyi ya. Vallahi adamların burada oyunu sattığı yer bu Talon ölüşü özellikle. Talonları çok geri düşüyor. İki kere üst üste ölmesi böyle. İki tane kule açtım. Talon iki kere kestik. Bir de buradan iki tane kill çıkardım. Şu an oyuna tamamen döndüm. Anti-heal almam lazım aslında da. Bir dahaki reset anti-heal sıkıştırayım bir araya. Bizim Vlad'da daha bir tane item yok. Siz düşünün durumunu. Bende iki buçuk item var. Bot da bitti. Adamda item yok. Burada yanlış pozisyonda kaldık da. Şu an üstüme atlarsa kesemez ya. Lux öldü. Lux'tan bana atlayacak. O güzel oynadı Tristan. Flash'ımla kaçar mıyım? Flash'ı varsa öldük. Flash'ını attı. Burada Lux yanlış yaptı ya. Lux sayesinde bize reset aldı. Beni de kesti. Orada ultiye basmaması lazım bizim çocuğun. Bizimkiler var toplasın orayı. Güzel, Vlad kesti. Anti-heal aldım ben de. Unutmadan.
Tristana Nami ikilisi güçlü de. Adamların Kayla şu an oyunda hiç yok. Bunu değerlendirmemiz lazım. Bizim Zed'imiz yine iyi bu oyun için aslında. Nami'yi veya Tristana'yı direkt aradan çıkartabilir. Nami'yi çıkartması bizim için daha iyi şu an. Oraya bir ulti salladım. Güzel. Boşa gitti ultimiz ama olsun. Ejder çıkmak üzere aslında. Şu an adamlar oyunu satıyor ya. Oyuna döndük sayılır yani şu an. Biraz daha Vlad'ın toplaması lazım. Benim durumum iyi. Farmları biraz salabilirim Vlad'a falan. En azından oyuna dönsün. Fight'ta bir işe yarasınlar. Ben toplarım arkadan. Bizim Vlad'a atladı Tristana. Bir gözüm onlarda da ben buraya oynayabilirim Tristana yokken. <clears throat> Adamların en güçlü adamı Tristana çünkü burada yok. Çok iyi adam ulti basamadan kestik, hasarımız iyi. Ona bir ulti salladım da. Ölür mü bu? Bu da öldü. Çok iyi, üçte üç. Geliyorum Tristan, o ne yapıyor orada? Atladım. dörtte dört. Nami de midde ama şu an ejder alalım hızlıca. Buradan mid'e geçeceğim. Nami'ye geliyorum da penta sayar mı bu saatten sonra bilmiyorum. Deneyeyim kesmeyi. Oy saydı. beşte beş. Hmm, çok kolay bir beşte beş oldu aslında benim için. Ekstra hiçbir şey yapmadım. Adamlar üstüme koşa koşa öldü resmen. üç kişi. Çok tatlı oldu burası ya. Şimdi üçüncü item ne gideceğimi çok bilmiyorum. Mahvolmuş gidebilirim de çok da mantıklı değil karşıya. Ama çok da alabilecek bir seçeneğim yok. Şu an mahvolmuşa gideceğim ya. Çok da bir seçeneğim yok. Mahvolmuş bitmek üzere olduğu için Zhonya almadım. Mahvolmuş'u bitireyim, sonra direkt Zhonya alacağım. Zhonya lazım bir maça. Talon var. Tristan üstümüze atlayan bir hero. Şimdi direkt reset alayım. Mahvolmuş'u bitireyim. Tristan atladı. Ne yapıyor bu adam? Bu adamın burada ölmesi lazımdı. Böyle bir atlayış yok ya. Lux çok geç refleks verdi. Çok en azından onu kestiler galiba diyecektim de Wukong da öldü ya. Şimdi Zhonya'yı bitireyim hemen. Yani çok da iyi olmadı orası. Daha iyi olması lazımdı bence. Şimdi Wukong yok diye Baron girmiş olabilirler. Baron'a bakmamız lazım da. O Baron büyük ihtimalle gitti ya. Tristan çok hızlı alır. Aynen almışlar bile. Fight oynayabiliriz belki. Tristana oynayabilirim. E var. Flash atacağım ona. <clears throat> Güzel. En azından Baronlarını şimdi bir dakika soğutmuş olduk. Çok da bir işlerine yaramaz Baronlar aslında. Çok da problem değil.
Ona bir ultisi alacağım. Büyük ihtimal Talon da oraya gidiyor. Aynen Talon'u da gösterdik orada. Zed'e bir iyilik yaptık. Zed'in umurunda değil. Adam hala devam ediyor. Kesemedi de. Olsun. Buna Q tutarsa derken çok iyi Q ya. Helal olsun Lux. Bilmediği hero'ya rağmen yine fena olmayan hareketler yapıyor. Karşı Blue'ya mı? Kayle'e gidebiliriz. O Kayle de Baron olduğu için hızlıca reset alacak. Keşke ultisini kullanmasaydı bizim Lux. Ultim de yok. O büyük ihtimal reset aldı ya. Yetişemeyiz. Minyonları ki temizleyelim. Base'de Zhonya'm bitiyor. Yeni wave'e direkt ulti atacağım. Hızlıca resetleyeyim. Rotasyonla geri kalmayalım. Hızlıca mid'e gideceğim. Tristan üçte mi olmuş? Şu an cidden ufak bir yürüme hatasına direkt tek atar ya. Lux, Vlad hepimize. Zed. Bir adım hatalı yürüyüş yapsam direkt yok eder. Çok dikkatli oynamam lazım. Neyse ki Zhonya aldık. Şu an hatamızı telafi eder. Geliyorum oraya. Aslında onlar da tek şu an ya. Oynayabiliriz. Çok iyi, direkt tek yedi adam. Ne yapıyor? Bu da öldü. Nami'yi de bırakmayalım. Nami'yi de keselim. Flash var mıdır? Varmış ama öldü, o ulti ölecek. Yani Talon'a bitkinliğim var. Çok iyi. Buradan direkt mid'e yürüyeceğim. Mid'e mid'e mid'e. Oyun biter büyük ihtimal mid'den. Biri Kayle tutmaya gidebilir aslında. Ne olur ne olmaz diye. <clears throat> Direkt mid'e koşacağım. Büyük ihtimalle oyunu burada bitirdik ya. Kayle base dönmezse. Aynen öyle, bitti burada oyun. Güzel oyun oldu. Allah, bu oyun nasıl kazandık bilmiyorum. Çok ağır kaybediyorduk. Sabrettik, farmladık. Adamlar da hata yaptı. Güzel oyundu ya. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hasarlara da bakalım hemen. Kaç damga oldu? kırk üç damga falan olduk büyük ihtimalle. kırk dört mü olduk? Bakalım. kırk dört olmuşuz. Çok iyi. M V P bizi de. Hasarları da gösterelim. Hasarlarımız da gayet iyi. A D C puanımız da on üç seviye olmuş. İlerlemeye devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.